Merhabalar. Bugün Yoros Kalesi'ni size göstereceğim. Şu an arkamda bulunan kale. Şöyle bir size merhaba demiş olayım. Sonra sesimin daha rahat duyulması için bu şekilde tutayım. Burası Beykoz'da bulunuyor Yoros Kalesi. Oldukça eski bir kale ama şu anda bayağı bir atıl halde maalesef. Çok tadilat falan geçirmemiş. Şimdi oldukça eski dedim, 13. yüzyıldan kaldığı düşünülüyor. Yani 1262 yılı hatta inşa yılı olarak düşünülüyor. Burası kalenin ön cephesi. Yani karaya doğru olan kısmı. Hemen arka tarafta Boğaz yer alıyor. İstanbul Boğazı yer alıyor. Zaten kalenin içine de gireceğim birazdan. Oradan da denizi size göstereceğim. Oldukça hakim bir tepede yer alıyor. Denizi rahatlıkla görebiliyor. Yani geçen gemileri zaten kontrol edebilmek adına, boğazı kontrol edebilmek adına inşa edilmiş bu kale. Karaya bakan yüzünde bu tarafta yani iki tane burç var. Ortada kalenin kapısı var. Her ne kadar tel örgüyle kapatılmış gibi görünse de yan taraftan giriş yapılabiliyor. Gelecek olanlara söyleyeyim. Herhangi bir bilet vesaire yok. Yani biraz atıl halde. Sadece bu kitabeyi dikmişler. Onun haricinde herhangi bir rehberdir vesairedir yok. Şunları göstermek istedim size. Şimdi iki burçta da Yunanca kitabeler var. Şurada gördüğünüz, biraz zoom yapayım hatta. Bunlar Yunanca. Burası Ceneviz Kalesi zannedilmiş ama bunlar da, şunlar da hatta göstereyim. Bu kalenin mimarisi itibariyle de Doğu Roma'ya ait olduğunu ispatlıyor. Ama zamanında Cenevizliler ele geçirmiş kaleyi. Burada da görebiliyorsunuz yine o haçı. Cenevizliler ele geçirip onlar kontrol etmiş bir süre. Şimdi kalenin iç tarafına yürüyeceğim. Biraz köpek var etrafta arkadaşlar. Yani siz gelecekseniz eğer onu da göz önünde bulundurmanızı ben tavsiye ederim. Şuradan kaleye gireceğiz şimdi. Girelim bakalım. Hoppa. Evet. Gördüğünüz gibi girer girmez denize tamamen hakim bir manzara bizi karşılıyor. Ama çok harabe halde. Yani etrafta hiçbir şey kalmamış doğru düzgün. Şöyle bir kulübe gözüküyor ama bu da atıl halde.
İstanbul Boğazı'nı buradan görebiliyoruz. Tabii İstanbul Boğazı'nın şu anda kuzey kesiminde kaldığımız için kimi yerler var İstanbul demeye bin şahit istiyor. Orayı göstereyim size. Üçüncü köprüyü gören kısmı. Şöyle gidelim. Üçüncü köprüyü şu an görüyorsunuz zaten. Hatta önü boş olan bir yerden göstereyim de daha rahat görün. Evet. Şöyle baktığımızda etrafta köprü harici bina neredeyse yok. Yani İstanbul demeye belki bin şahit isteyecek köprü olmasa. Tabii bu taraf öyle değil. Boğaz'ı rahatlıkla görebiliyoruz. Tabii önceden şu gördüğümüz yerlerde de burçlar varmış. Ancak şu anda kalmamış. Aşağı inmeden önce ben size kalenin giriş kısmındaki burcun içine de girilen bir yer var. Orayı göstereceğim. Buraları pausa alabilirdim ama çok da devam ettirmeyeceğim için almadım. Şuradaki kapı açık. Girmeye biraz tereddüt ettim. Yani <laughs> şey videosu çekilebilecek tarzda bir yer. Bilmem ne köyüne girdik, şu vakayı araştırdık falan tarzı. Ondan değil ama insan ve köpekten korkuyorum. Başka bir şeyden değil. Hatta galiba şurada uyuyan bir köpek var. Çok rahatsız etmek istemiyorum onu. Hatta ölü mü acaba onu da bilmiyorum. Hiçbir tepki vermiyor çünkü. Burcun içi çok da girmek istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kenarda köşede uyuyan köpekler olabilir. Bu şekilde burcun içine de girilebiliyor. Şurayı da göstermek istiyorum. Burada da bir köpek var. Ama uyuyor herhalde, yani ölü olmadığını umuyorum.
Evet, yani ya bu kadar olacak ya bir de aşağı kısma yürüyüp oradan da çekebilirim. Belki de çekmeyebilirim. Ona değecek mi bakacağım şimdi. Evet, burada sonlandırayım. Ama dediğim gibi aşağıyı da şimdi gösterebilirim belki. Aşağıya doğru biraz ilerledim. <clears throat> Kalenin ortasında bu şekilde hep çukurlar var. Yani şuralarda da görebileceğiniz çukurlar var. Bir örneği de burada. Şimdi zannediyorum bunlar şu an içleri doldurulmuş ama zamanında hani tabya gibi aşağıda artık buranın garnizonunun konakladığı yerler, hamamlar, yemeklerini yedikleri yerler falan olsa gerek. Mesela burası daha derin. Şöyle göstereyim. Belki su kuyusuydu, belki de dediğim gibi havalandırma delikleriydi aşağıdaki yerlerin. Kalenin şu anda en güney kısmına geldim. En güney burcuna. Buradan yine Boğaz çok güzel bir şekilde gözüküyor. Bu aşağısı Anadolu Kavağı Mahallesi. Onun da ötesi Beykoz artık. Yani Beykoz merkez. İlçe olarak buralar da Beykoz tabii ama. Şu şekilde kaleyi de gösterip size bitireyim. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Yoros Kalesi'ni böyle gezdirmeye çalıştım. Görüşmek üzere.